Son yıllarda popüler hale gelen soya sütü, şeker eklenmesi nedeniyle ultra işlenmiş gıda olarak sınıflandırıldı ve bu nedenle satışları azaldı. Toronto Üniversitesi'nden araştırmacılar inek sütü yerine soya sütü kullanımının sağlık etkilerini incelemek üzere 500'den fazla kişinin katıldığı 17 farklı çalışmanın kapsamlı bir analizini gerçekleştirdi. Her çalışma ortalama 4 hafta sürdü ve katılımcılar günlük olarak 500 mililitre inek veya soya sütü tükettiklerini belirtti. Katılımcıların çoğu soya sütünü genellikle de bir fincan çaya ekleyerek tüketti. Ekip tüm çalışmalarda inek sütü yerine soya sütü tüketmenin kolesterol seviyelerinde azalma, kan basıncında düşüş ve inflamasyon belirtilerinde azalmayla bağlantılı olduğunu keşfetti. Araştırmacılar bu bulguların zenginleştirilmiş soya sütünün ultra işlenmiş gıda olarak sınıflandırılmasının gözden geçirilmesini önerdiğini belirtti. Çünkü mevcut sınıflamanın yanıltıcı olabileceği ifade edildi. Soya sütünün toplam şeker içeriğinin inek sütüne göre yaklaşık %60 daha düşük olduğu gözlemlendi. BMC Medicine dergisinde yayımlanan çalışmada soya sütü kullanımının kan lipidleri, kan basıncı ve iltihap açısından sağlığa fayda sağlayabileceği vurgulandı.